En çok sorulan premium uçaklardan birisini inceleyeceğiz. Kfir Canard. Ben Kfir'le dogfight atıyorum. Ona füze atmayacağım. Niye füze atmayacağım arkadaşlar? Bak atayım şimdi bir tane görün. O hemen flare atacak. Yok daha neler. Tornado. Çok hareketli bu. Bu çocuk çok hareketli çıktı. Bayağı hareketli çıktı. Onu rahat alırız. Onun çünkü yüzeyi biraz fazla. Tamam, ciddiyesini attık onun. Ya bakayım. Ben ne kadar bugün kötü oynuyorum ya. Hadi kanka rica ediyorum. Bak patlatacaklar seni birazdan. Hadi. Acil. Hadi ona bir tane füze atın. Flare at. Flare at. Aynen benim attıklarım flare atsın. Ama başka... Oğlum gidiyor mu lan onu? Ne? Kafa kafaya gireceğiz gibi hava aldı. Tamam, kritiği at. İlla vuracak ama. İlla o da vurabilsin beni. İlla o da vurabilsin beni. Tut bakayım. Belki. İnanın. İnanırsanız her şeyi başarabilirsiniz arkadaşlar. İnanırsanız her şey. Ben görmedim onu. Abi yine arka kanadım koptu, çıldıracağım.